Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Yanımda Joker Toprak Pro var.
Benim adım Toprak.
Evet, Toprak var. Sonra
Öpüyorum. Aa, arkamda Slenderman. Slenderman. Slenderman çocukları kaçırır.
böyle YouTube logosu. Yüzünü gösterecek misin?
Evet.
Şimdi sen de videonu aç istersen.
Evet. Açayım. Geldik. Slenderman'a bakma.
Gidemez.
Ha, şunlardan alacağım. Şunlardan almayacağım.
Niye onlardan alıyorsun? Ben kestim ya.
Bana ver. Bana ver. Bana versene. Ver. Bana ver. Ya ver hepsini ya.
Lan bende iki tane var.
Hepsini bana ver.
Niye?
Ya ver la Ela. Ela gel la.
Tamam, veriyorum bir tanesini.
Ha, iki tanesi.
Toprakta iki tane var.
Hop.
Niye istiyorsun? Arkadaşlar döndük, bir şey olmuştu da.
Geldik arkadaşlar. Evet. Şarkımızı açtık.
Evet.
Bak tam aha zombi. Kaç kaç.
Bir şey yapmaz ya.
Öldürüyor öldürüyor.
Yok, zombiler var orada.
Bir tane bir tane. Gel aç bula.
İki tane. Neredesin?
Nerede iki tane ya?
Hiç ağaç yok mu burada ya?
Evet yok. Birazcık gezelim de çıksın. Orada yaşarız. Sakın ölme, tamam mı? Sakın zombilere ya dalaşma, o zaman direkt koş onlara. Aa, buldum ağaç.
O şu karşı şeyde varmış.
Ha, bence de. Bir sürü ağaç kazan bunlardan, tamam mı? Sakın beyazlardan alma.
Niye?
Yasak.
Ya sonuncu bağlantı kesildi.
Biliyorum biliyorum. Gelirsin.
Arkadaşlar benim bir videom daha vardı. TNT patlattık. Şey çöktü. Map çöktü diye. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum.
Harbiden çok kasıyor da arkadaşlar.
Yani bayağı kastı. Hatta ben çıktım.
Yani kendimize yatak yapabiliriz.
Tamam, öldür onu. Fazla uzun sürmesin ha bu video. Tamam tamam.
İlk bölümlerde ben çekerim yani. <laughs>
Videoyu kısaltırım. Bana ne? Kestim mi?
İkimize et buldum.
Tamam. Hadi ben şimdi ağaçları kıracağım.
Sakın beyazlardan toplama. Sakın sakın. Bir ağacımızı kırıyoruz. <laughs> Sonra ev yapalım. En önemli ev.
Stick de yapalım.
Sonra yaparız. Önce evimizi yapacağız. Balta yapalım sonra yaparım. Ben crafting table yapıyorum.
Şimdi ağaçlarımızı kırıyoruz arkadaşlar.
24 ağaç. Ela gel. Gel gel. Gel.
Ne oldu?
Balta yaptım sana, tamam mı?
Nasıl?
Beyazdan yatak yapabiliyoruz.
Crafting'den değil mi?
Beyazdan yatak yapabiliyoruz.
10 tane.
Sana iki tane balta yapıyorum, onu söyleyeyim. Sakın balta yapma. Al. Elini kırma. Kanar, onu söyleyeyim. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ver.
Sana verdim ya. Hadi.
Baltayla odun kes. Ama tahta balta.
Ama sonra yapacağız taştan. Sonra da iron, sonra da texture pack yapsaydım keşke.
Ben gideceğim.
Neden?
Arkadaşlar ben bunu kırıp geliyorum. Çünkü bayağı da şey olur.
Ben gelmeyeceğim.
Nasıl atacaksın?
Tohumlar bana önemli.
Arkadaşlar kırıyoruz odunlarımızı. Bir sürü odun oldu.
Bir tane daha kırarsam yeter bana.
Benim 18 tane oldu. Şimdi
Yeter o kadar yeter. Gel gidelim.
22 oldu.
Gel gel. Benimki olmuş hadi. Düz alan vardı değil mi? Birazdan gün batacak. Ha onu söyleyeyim.
Ve zombiler alışacak. Arkadaşlar akşamı maalesef çekemedik.
Evet. Bütün odunları bana atsana.
Tamam ben yürüyeyim. Tamam.
Evi yapacağım ben. 64 tane var bende. Tamam yeter bana.
Tamam sen yap. Ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimizi yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar biraz karanlık olacak çünkü torcumuz.
Ya sabah yapıp gelirim ya.
Arkadaşlar sabah edelim biz. Sonra geliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sabah olmaya başlıyor. Biz şöyle kendimize bir ev yaptık.
Evet sabah oldu arkadaşlar.
Evet sabah oluyor ve ölecekler zombiler.
Anam düştü ben. Boş ver lan.
Ben başka bir şey zaten kalmadı.
Evet.
Artık gidebilirsiniz ama ben gene de işimi garantiye alacağım, çıkmayacağım. Niye buraya uzatıyorum?
Ha, o kadar olacak.
Şimdi içeri giriyorum arkadaşlar. Burada maden mi buldun sen?
Ne? Maden yaptım ben.
Ne var?
Lan ok attı bana okçu. Gerizekalı. <laughs> İskeleton bana ok attı, başaramadı. Za. Ya vurmasana ya. İskeletona söylüyorum. Ben dememiş olayım mı? Şuraları kırayım da bir şeyler atlarlar şimdi.
Zaten ben de kırıyorum. Lan atıyor.
Veya boş ver oraya gelme. Gitme. <laughs> Gitmesen öleceksin.
Ah ölüyorum.
Yani yükseliyor mu?
Yükseliyor.
Şuraları kıralım da. Bir şey atlarlar. Şimdi creeper gelir. Altımızda patlatır.
Hala atlıyor.
Dayak istiyor işte.
Ben de blok toplayayım da sonradan lazım oluyor blok. Şu okları alamıyoruz mu?
Almıyoruz. Tek bizimkini attığımız alabiliyoruz.
Alınsaydı o yüzden gitmiştim oraya.
Tek zombi öldürüyor. Ben oku olmuşum mu? Oku olmuşum mu? Bir baksana benim tipime.
Neyse. Toplayayım şunları. Aa!
Benim 3 kalbim var. Yemek istiyor. Zombi eti yiyeceğim.
Benim hiç kalbim yok.
Iy! Zombi eti yedim. Açlık verdi. Ben bildiğim gerizekalıyım ha. Zombi eti ne demek?
Lan geliyor bana.
Ben şuraya gireyim. Yakında büyüteriz. Ne yapacaktık ya? Ne deniyordu ben? Ne deniyordu ya?
Şunu sileyim.
Onları at. Zaten içeride var.
Merdiveni koysana oraya.
Atı koyacağım da.
Aa, benimki video çekiyormuş.
Evet, benimki de. Kaç saniye?
11.
Hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız hep size atabiliriz.
Evet. Evet. Atabiliriz. Devamı gelmesi için bir like gelebilir anca.
Evet.